Sevgili dostlar, şu anda Anadolu Hacı Bayram'da değil mi hocam? Anadolu İlahiyat'tayız. Burada bir çok değerli bir müzik hocamız var. Murat Demirhan hocamız var.
Demirhan.
Murat Demirhan hocamız İstiklal Marşı'nın yeniden bestelediniz değil mi hocam?
Evet hocam.
Yeniden besteledi.
Kurallara, doğru kurallarla.
Doğru kurallarla besteledi.
Türk müziği olarak, milli anlayışla.
Evet. Evet, bir dinleyelim. İnşallah siz de beğenirsiniz. Dinleyelim efendim.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Milletimin istiklal. Milletimin istiklal.
Evet, tebrik ediyoruz hocam.
Eyvallah.
Sevgili dostlar, Hacı İbrahim Mutlu YouTube kanalında abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Bizi izlemeye devam edin.